Hello. İsminiz neydi?
Siyah.
Siyament. Siyament'i tanıyor musunuz? Merhaba. İyiyim aşklarım. Ne yapayım? Saçlarımı yapmaya geldim. Kaynak yaptıralım ama önce bir keratin bakımı.
Şimdi bunu saracağız.
Ha. Varlık aralarına benzedim.
Bekliyoruz böyle.
Yarım saat.
Ayarladım ben. Yarım saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Yeni videoyu ya. Dilara'yla video çektik ya. O editlenecek daha. Sonra Ulaş saçlarıma keratin bakımı yaptırdım. Güzel olmuş.
Dila ne yapıyorsun Dila?
Ne yapıyorsun?
Ee, sen ne yapıyorsun?
İyi, saçlarımı yaptırıyorum.
Hadi Dila ya.
Güzel oldu. Kimse yok mu yayında? Arkadaşlar dört yüz kişiyiz. Sevgilim yok ki.
Aşağıda ne yaptırıyorsun?
Ee, keratin bakımı.
He, bakım gelmiş. Hep keratin düzleştiriyor değil mi?
Bakım valla ben de o kadar bilmiyorum. Ulaşmıyor musun?
Normalde keratin düzleştiriyor.
Pastayı beğendim peki. Ben de pastası kız ayrıldım bitti gitti.
Ne? Kimden ayrıldın?
Ne?
Kimden ayrıldın?
Sevgilim vardı Ulaş, ayrıldım.
Ya kıyamam ya.
Evet, tıklayın bol bol. Gerçekten niye ev tıklamıyorsunuz bu arada?
Şey, burnumun üstüne tıklar mısınız?
Üf, size ne ya, boya küpü olmuşum. Sizi ne ilgilendiriyor?
Hadi.
Ay Melisa teşekkür ederim. Ulaş hasta mısın yine?
Evet. Yo.
Hasta mısın yine?
Yo yo yorgunum. İki hafta sonra Bursa'ya taşınıyorum temenni.
Ay çok zor gerçekten. Taşınma işleri aşırı zor.
Temenni gidiyorum.
Ee, kendini kendimi çok seviyorum.
Arkadaşlar dört gül lazım. Chat.
Kendimi de çok beğeniyorum. Maşallah yani.
<laughs> Arkadaşlar üç gül daha alabilir miyim?
Melo yerim seni.
Pınar teşekkür ederim. Son iki.
Tamam biliyorum.
Yahu he neredesin yahu he? Neden taşınıyorsunuz? Valla ailem gidiyor ya. Ailem gidiyor, ben de mecburi gidiyorum. Ee, Kurdiş, Ezirab meser tabi. Tövbe estağfurullah. Nereye ne de kadar.
Ay Ulaş ilk defa küfür etti. Ulaş o nasıl bir küfürdü Ulaş?
Ama burada geliyorlar bizim mesela Kürdüz biliyorlar, geliyorlar Kürtçe küfür ediyorlar ya.
Ne kadar değişik bir arkadaşlar. Kızlar bu efekt var şu an. O yüzden böyle bakın. Ay bunlar ne? İki,
Arkadaşlar iki katı. Bu da kendini mırya. Valla.
iki katı.
Dilan oyna.
Ben çok fazla sesini alamıyorum ama Ulaş.
Ee, arkadaşlar iki katı. <laughs> La bunu kullan Dilan'ı yenelim hadi.
Canım.
La. Vurun lo. Vurun lo.
Oruçlu. Dedim ki ne yapayım kaynak yaptırayım zaman da geçer.
Ee, Dilan haberin var mı? Önümüzdeki sezon kısmet olurdayım.
Aa,
<laughs>
şimdi ağzımı açacaksın Ulaş. Gerçekten.
Ya ben gidemez miyim? Mutlu olamaz mıyım?
Yani daha bir ay önce neler diyordun program için şimdi.
Ee, fikrim, fikrim değişti.
Benim yani ağzımı açtı mı?
Çok büyük, çok büyük, çok büyük paralar önerdiler.
Ulaş. Ya, ya,
<laughs> Hmm. Hatta talibim bir tane kız var var ya, görmen lazım. Ta-
Ulaş ya.
Oğlum ne işin var ya, şaka yapıyorum ya. <clears throat> Sence ben kısmet olura gider miyim?
Gidebilirsin yani hayat bu canım.
Gider miyim sence?
Gidebilirsin de gitmeye de bilirsin. Bilemiyorum insanları. Biz de öyle düşünüyorduk mesela önceden.
Evet.
Asla yani. Annem asla izin vermezdi. Şimdi annem mesela Dilara'yı izliyor full. Ne oluyor? Arıyor beni. Ne oldu diye.
Benim sadece gitmeme sebebim ne biliyor musun? Bu iki yıl boyunca sözleşme falan imzalatıyorlar ya, o sıkıntı. Mesela program, program, programda kötü ayrıl ama düşünsene programda kötü ayrıldığın zaman o
Yok yok bir şey yok canım benim. Yani e, Ece teşekkür ederim. Evet.
Hmm, bir de ben dayanamam ya. Vallahi ben her gün kavga ederim birisiyle ya. Evet.
Ece.
Arkadaşlar İstanbul'a gittik, Dilan'ı göremedim.
Aa, nasıl göremedin?
<laughs>
Nasıl göremedin Ulaş? Kızlar ya.
Arkadaşlar Dilan'ı uzaktan dürbünle gördüm.
Ne kadar fenasız. Ulaş ben kaçıyorum. Biraz sohbet edeyim. Biz şu an e, biraz kalabalık.
Kendine iyi bak, var mı bir isteğin?
Akşam görüşürüz.
Kimseye karışma.
Hadi bye.
Şu yorum yapanlar. Ece yarım saat. Kızlar benim şurada bir tane benim var, görüyor musunuz? Abi benim büyüdü. Bak önceden yoktu, fark ettiyseniz. Çok rahatsızım ya. Aşırı rahatsızım yani. Ne yapacağız? Ya benim ailem niye bu kadar batıyor arkadaşlar? Ne oluyor size ya? Sizi ne ilgilendiriyor? İyi misiniz? Eskiden yoktu. Ona, ona da estetik yap. Ona işte korkuyorum aslında. Acıdan korkuyorum. Gittikçe büyüyor bu. Onu ben nereden aldırabilirim? Nerede yakışıyor aşkım, baksana. Ay yüz K alakası var. Yani eskiden bu kadar belirgin değildi ya da ben çok takmıyordum, bilmiyorum. Güzellik merkezinde. Of. Yoktu ki. Bu böyleydi. Bak. Ve kamerada daha büyük görünüyor. Bana ne saydı? Dermatolog. Dermatolog. Bana yazın Instagram'dan. Aşkım Ece'ye. Neyse bu da kusurumuz olsun. Ne yapayım yani? Cildiye de olabilir. Ya artık benim ailemle ilgili soru sormayı merak etmeyi bıraksanız mı acaba? Ne alaka? İstersem alıp evlenirim yani. Yanaklarıma elmacık dolgusu var yanaklarımda. Güzel keratin bakımı yaptırdım.
Benim ailem ne zaman katıydı? Ne zaman söyledi katı olduğunu? Abi siz deli misiniz ya? Başak sıçtın gerçekten. Sıçtım valla. Şu beni aldırabiliriz. Bahar'ın kokusu, seni bir bulurum. Senin var ya. Ay siz ne kadar iğrenç insanlarsınız böyle. Başak. Ay kızlar, e, Almanya'ya gidiyorum Mayıs'ta. E, bir Avrupa turu.
Ön takar mısın lütfen Batu?
E, bugün vize başvurumu yaptım. Valla ben anlamadım. Size ne oluyor? Kalıcı olarak gitmiyorum.
Arkana bak, aynaya bak.
Ee,
Bak,
gezmeye. E, turist olarak. Sizi ilgilendirmiyor gerçi. Başak. Arkadaşım öldürdü. Kanka yayındayım.
bak, geldim sana. Var mı? Var mı? Tamam sen, ben geldim.
Vizem galiba Başak'la gideceğim. Başak Almanya zaten. Ee, abisi ilgileniyor şu an benim vizemle. Pasaportum lazımmış. Ee, tekrar açacağım. Tamam kanka, hemen atıyorum.